Avrupa'ya girişin anahtarı Schengen vizesi ama o vizeyi almak özellikle son dönemde hiç kolay değil. Türk vatandaşlarına sorun yaşatan Almanya bu kez Karadeniz müziğinin sevilen ismi İsmail Türüt'ü mağdur etti. Almanya'da planladığı konserleri için vize başvurusu yapan Türüt, iddiaya göre iç güvenliğe tehdit gerekçesiyle red aldı. Türkücü birkaç ay önce İsrail zulmüne tepki için çıkardığı "Soykırım" isimli şarkısı yüzünden vize alamadığını düşünüyor.
Mazlumlara saldırmak, çıldırmaktır çıldırmak.
Mazlumlara saldırmak, çıldırmaktır çıldırmak.
Bunun adı soykırım, bunun adı öldürmek.
Bunun adı soykırım, bunun adı öldürmek.
Bestelediği bu şarkı iddiasına göre Almanya yolculuğunun önünü kapadı.
Bunun anlamı şu: İç güvenliği ve kamu düzenini tehdit eden bir adam. İnsan olan herkesin duygularına tercüman olmuşum bu türküde. Eserim bu. Bu bunları rahatsız etti işte.
Ünlü sanatçı İsmail Türüt Almanya'da planladığı konseri için vize başvurusu yaptı ama o başvuru hiç beklemediği bir şekilde reddedildi.
Vizem bitince müracaat ettik işte bir hafta öncesine kadar. Ee, müracaatımızı kabul ettiler. Yani randevu verdiler. Her şeyimizi dört dörtlük hazırladık, verdik. Üç gün sonra pasaport iade, iade edildi.
Almanya, Türüt'ün başvurusunu kamuya ve iç güvenliğe tehdit gerekçesiyle reddetti.
Ya Allah aşkına benim ne, kimi tehdit etmişim? Kamuyu, ne, kimin kamusuna benim zararım? Benim Almanya'da, Batı'da veya konserlerimde ne zaman bir olay olmuş? Biz şimdi onların gözünde olduk. Kamuya zararlı, işte iç güvenliği tehdit diye bir adam, böyle bir gerekçe. Yani saçma bir gerekçeyle.
Berlin İdare Mahkemesi'nde konu hakkında e, itiraz ve iptal davası açmak üzere hazırlıklarımız devam ediyor.
Ünlü isim daha geçen ay Frankfurt'ta hayranlarıyla buluşmuştu. Vize süresi bitince Almanya Büyükelçiliğine başvurdu ancak yanıt olumsuzdu. Türüt, Schengen vizesini birkaç ay önce çıkardığı Soykırım isimli şarkısı sebebiyle alamadığı görüşünde.
Katil İsrail katil, bu zaten biliniyor. Görüyorum Gazze'yi, ciğerim deliniyor.
Ya rahatsızım Müslüman Türk evladı olarak soykırımı anlatıyorum. Yani İsrail'in yaptığı zulmü anlatıyorum. Yani ben karşısında kalkalım bunları keselim, savaş çıkaralım, haydi hücum edelim, böyle bir şey demiyorum.
İsmail Türüt, Almanya konserlerinde hayranlarıyla buluşabilmek için devletten yardım bekliyor.
Şimdi ne yapacağımı şaşırdım. Buradan bu ülkeyi yönetenlere sesleniyorum. Başta Sayın Cumhurbaşkanı'na ve Dışişleri Bakanımıza, Sayın Fidan'a. Benim mevzumu çözün. Şu anda mağdur adamım, yani mağdurum. Benim Avrupa'ya gitmem lazım, çıkmam lazım. İşim var, gücüm var oralarda.
Filistin'de katliam, sefalet var, kıtlık var.